Herkese merhabalar. Bugün alkollerin özelliklerinden bahsedeceğim. Sırayla hepsine madde madde bakalım çünkü bu özellikleri sorularda kullanacağız. Alkoller e, moleküler halde çözünürler ve molekül kütleleri arttıkça, alkolün yapısı büyüdükçe yani sudaki çözünürlük özelliği azalır. Örneğin e, alkollerde molekül kütlesi arttıkça London etkileşimleri artar. Dolayısıyla kaynama noktası e, yükselir. Örneğin şurada C H üç e, metil alkol e, altmış beş derece kaynama noktası, C iki H beş O H e, etil alkol yetmiş sekiz buçuk derece, yani molekül kütlesi arttıkça kaynama noktasının yükseldiğini görüyorsunuz. Aynı zamanda karbon sayıları aynı olmasına rağmen alkollerin kaynama noktası hidrokarbonlara göre daha yüksektir. Bu çok önemli bir özellik. Birçok soruda çıkar. Örneğin C H dört metan eksi yüz altmış bir buçuk dereceyken C H üç O H'ın altmış üç, altmış beş derece olduğunu görüyoruz. Bunun sebebi de alkol molekülleri arasında hidrojen bağının olmasıdır. Bu da gene çok önemli bir özellik. E, alkollerde hidroksit arttıkça kaynama noktası yükselir. Çünkü hidroksit grubunun artması birden fazla hidrojen bağı olması anlamına geliyor. Ve alkollerin sudaki çözünürlüklerini de arttırıyor bu durum. Yapısındaki mesela hidroksit, iki tane hidroksit grubu bulunan glikolü, glikol kaynama noktası yüksek olduğu ve suda iyi çözündüğü için genelde e, arabalarda işte kışın antifriz olarak kullanıyoruz. Örneğin hidroksinin bağlı olduğu karbonda dallanma arttıkça da kaynama noktalarının düşeceğini göreceğiz. Mesela buradaki örneğimizde üç tane örneğimiz var. Bu üç örneğimize bakalım. üç örneğimizde de şöyle gördüğümüz üç örnekte de karbon sayıları aynı. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dörder tane karbon var. Yani e, üçünde de dörder tane karbon var. E, ama hidroksilin bağlı olduğu karbonda dallanma arttıkça kaynama noktası düşüyor. Bu nedenle de karbon atomu içeren alkollerin kaynama noktaları büyükten küçüğe doğru bir, iki, üç şeklinde bakalım. Birincisi bütanol, kaynama noktası yüz on sekiz, ikincisi iki bütanol yüz derece, üçüncüsü de iki metil iki propanol. Gördüğünüz gibi karbon sayıları aynı fakat kaynama noktaları birbirinden farklı. Hidroksilin bağlan, bağlı olduğu karbondaki dallanma arttıkça karbon e, kaynama noktasının düştüğünü görüyorsunuz. En sonda bakın e, bir, iki, üç yine dört tane karbon olmasına rağmen, yani üçünde de dört tane karbon olmasına rağmen hepsinin kaynama noktaları birbirinden farklı. Alkoller genellikle e, renksizdirler, iyi akışkandırlar, uçuculuk özellikleri vardır. Sodyum ve e, potasyum gibi e, bir A grubu aktif metalleriyle tepkimeye girerler. Tepkimemiz şöyle: R O H artı sodyum. Bu O H kopup yerine e, sodyum geliyor. Geriye ne kalıyor? H iki kalıyor. H iki açığa çıkarırlar.
E, çok daha önemli bir özelliğimiz daha var. Alkollerin yükseltgenmesi. Alkoller O H grubuna bağlı karbon atomundaki hidrojen sayısı kadar yükseltgeniyorlar. Bir tane primer alkol yükseltgendiğinde aldehit oluşuyor. Aldehit yükseltgendiğinde ise karboksilik asit oluşuyor. Bunlar da sorularda çok kullanacağımız özellikler. Sekonder alkolümüz yükseltgendiği zaman keton oluşuyor. Keton ise yükseltgenmiyor. Tersiyer alkolümüz, bu da yükseltgenmiyor. Bu da çok sorulan sorular arasındadır. Alkoller H iki S O dört katalizörlerinde yüksek sıcaklıkta bir mol su çekilirse alken oluştururlar. Şöyle bir tepkimemizi görelim. bir mol su çekildi. Buradan alken oluşturdu ve e, alken elde edildi. E, diğer bir özelliğimiz alkoller eter sentezinde de kullanıyorlar. iki mol alkolden e, yüz kırk derecede sülfürik asit katalizörlüğünde su çekildiği zaman eter oluşuyor. E, eteri de sonraki derslerimizde ne olduğunu göreceğiz. iki mol etil e, alkolden bir mol su çekildiğinde dietil eter oluşuyor. E, alkollerin tamamı tabii ki yanma tepkimesi veriyorlar ve alkollerin yanması sonucu da yanma tepkimelerinin doğal sonucu karbondioksit ve su açığa çıkarmış, çıkmış oluyor. Herkese e, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.